Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi Minecraft'ta bir Crafrise bölümünde karşınızdayız. Şimdi hemen şunu şuraya alalım. Bugün konumuz var. İlk defa konulu bir video çekiyor olabilirim. Sanırım ilk defa değil ama konulu bir video çekiyorum, evet. Bugün konumuz Crafrise'de değişen hitler. Crafrise'in hitleri değişmiş. Bunu da <laughs> arkadaşımdan gördüm. Bunu fark ettim. Ve video çekmek istedim. Şu an saat gecenin on ikisinin buçuğuymuş. Buraya hızlıca gidelim. Aşağı atılacağım gibi geldi ama atamadım. Şunu güzelce atalım. Hitler ilk başta baktığınızda değişmiyor, değişmemiş gibi gözüküyor. Ama gerçekten değişen hitler. Şöyle hemen yukarı doğru giderken aşağı atmaya çalışacak beni ama kendine düşecek. Hop, kafasına zıplayıp ilk partimizi çok güzel bir şekilde çıkartalım. Şimdi hitler hiç değişmemiş gibi aslında ama hitler gerçekten değişti. Mesela şöyle adamla eğer karşılıklı ve etik bir V S'ye girerseniz, e, mesela şu arkadaşlar sanırım benim şu an yapacağım gibi çok fazla artık uçmuyorsunuz arkaya ama uçmuşum sanırım yine. Ne sıkıntı yok, sıkıntı yok. Adam bekliyoruz şu an karşıda. Anlatayım o sırada ben de. Dediğim gibi herhangi bir şekilde adamla etik bir savaşa girerseniz bu direkt Crafrise sunucusu için geçerli. Genel olarak sunucu için geçerli. Çok fazla sekmiyorsunuz. Bu bence çok güzel. Artık aşağı hemen düşmeyeceksiniz. iki dakika doğru basalım. Hemen şuradan tekrardan tıklayıp oyun bulalım. Ve sanırım genel olarak Crafrise'ın altyapısı değişti ve laglar, herhangi ping sorunları falan giderildi. Yani bende ping sorunu yok kısacası. Eskiden çok vardı, artık hiç yok diyebilirim. Tamam, çok güzel bir şekilde geldik. Adam araştırabilirim. Adam kendini yaktı. Hemen V S atarken konuşamıyordum. Aa. Evet, o oraya gitti. Ateş direncini hemen içmem lazım. Çok güzel içtim. Ama ben şimdi sana tek tokat atar mıyım? Atı atamam şu an bu arada. Evet, çok güzel bir şekilde bunu aldık. Az önce konuşamadım çünkü çok korktum bu arada. Adam geliyor mu? <laughs> Artık gelsin. Niye dolu değil bu saatte acaba? Bu saatte normal dolu olması gerekiyor çünkü. Çıkıp hemen girelim. Bug olabiliyor bu arada. Bug'lar tam düzeltilmedi diye biliyorum. Bakın bu mesela bir bug. Sunucu bulamama hatası bir bug sanırım. Bulduk, güzel. Dediğim gibi altyapı genel olarak değişti ve laglar kalktı tamamen. Artık lag yok o kadar fazla. O zaten bug dediğim gibi, lag değil. Ping sorunları da kalktı diye duymuştum. Kısacası benim ping sorunum yok. Karşıdaki adamın da hiç ping sorunu yok gibi. O internetten istiyorum dostum bu arada. Dediğim gibi adam, adam artık sizi full itemiyor. Tabii eğer sizi yakalarsa bu şekil. Boş bir şekilde yakalarsanız itebiliyor tabii ama artık böyle aşağı direkt düşmüyorsunuz. Mesela ben bunu boş yakaladım ve aşağı attım şu anda gördüğünüz gibi. Hemen şuradan direkt son partımıza zıplayalım. Çok uzun videolar atmıyorum zaten şu an artık bildiğiniz gibi.
Hemen şuradan şu chest'i alalım. Sonradan şunu şuraya koyalım. Dediğim gibi işte oynamak isterseniz I P'sini açıklama kısmına koyarım. Eğer bilmeyen varsa tabii. Ama bil-, bilmeyen yoktur herhalde. Bence yoktur. Az önce çok güzel lag yaşadım. Lag değil. Drop. Bilgisayardan kaynaklı benden. O benden. Sıkıntı yok. Bunu da aşağı atacağız sanırım. Attık. Gördüğünüz gibi bu partta böyle kazandık. Daha fazla bunun gibi güzel video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.